Yayın açılırsa ve benim yalancı olduğum, ortalığı karıştırmak yap için bunları yaptığım, prim için yaptığım söylenir ve iddia edilirse, siz de bu yayında maruz kaldığım o tweet'i ve telefonla aranıp dört ay önceki mevzuyla algı yapılmasını hatırlatın insanlara. Ben yalan söylemiyorum. Çok iyiyim. Psikolojimiz bozulmasın. Hiçbir sıkıntı yok. Söz veriyorum. Her şey çok güzel olacak. Her şey çok güzel olacak. Kimse enerjisini düşürmeyecek. Ben bu projede gururla Buse Korkmaz dedirttireceğim. Didem bu projede Didem Açar dedirttirecek. Kürşat, diğerleri, herkes iyi ki bu projeyi yaptık diyecekler. Ağzımızın tadıyla, gönlümüzün saf sevgisiyle, içimizin neşesiyle bu projenin altından kalkacağız arkadaşlar. Kendimizi de kendimi de ezdirmeyeceğim. Çünkü ben biliyorum ki bu proje için görüşüldü ve fiyatta anlaşılamadığı için o kişinin olmadığını ben biliyorum. Ben bu kalbimin temizliğiyle size söylüyorum. İçimde en ufak bir kin, nefret gerçekten yok. Kaos çıkmayacak. Çıkartmayacağım bu kaosu. Ama tekrar ediyorum. Eğer yarın öbür gün yayınlar açılıp algılar yapılıp ben kötü düşürülürsem lütfen az önceki açtığım yayında kaldığım, maruz kaldığım tweet'i ve yayın ortasında aranıp dört beş ay önceki mevzudan vurulmamı insanlara lütfen hatırlatın. Eğer ben yalan söyleseydim ve yarınki yayında karalanacak olsaydım ve yalan söylüyor olsaydım gerçekten beni ciddiye alıp kimse üç yüz bin takipçili Twitter hesabında bana sallamazdı. Hemen anında algıyı değiştirmeye çalışmazdı ve beni yayının ortasında aramazdı. Ben çok iyi biliyorum. Çok da iyi tanıyorum çevremi. Arkadaşlarımı da. Her şeyi anlatırım. Korkum hiç yok. Benim peşimi bırakın. Sandığınızdan çok şeye şahidim. Çok şeyi biliyorum. Beni bırakın. Ağzımızın tadıyla böyle neşemizle bu projenin altından kalkalım. Kimsenin içinde bir kötülük olmasın. Kimse de ekmeğimize taş koymasın. Ben üç kuruşluk insan değilim arkadaşlar. Üç kuruş benim gururumu belirlemez. Haberiniz bilginiz olsun diye size bunları anlatıyorum. Benim Allah'ım var arkadaşlar. Benim Allah'ımın korkusu var benim üstümde. Ben Allah'ımdan korkuyorum. Ben de vefalı bir insanım.
Biz ekipçe kimsenin ekmeğiyle oynamayalım diye kabul ettik bunu. O masaya da oturdu. Fiyatta anlaşamayınca bizim ekmeğimizle oynayamaz. Çünkü hiçbirimiz kimsenin ekmeğiyle oynamadık. Benim Allah korkum var, gelip burada çete, daha dün benim çetime abla iyi ki varsın, abla onu yap bunu yap yazan çocuklar random atarak benim burada psikolojimi bozamaz. Ben bugüne kadar linçle büyüdüm zaten. Herkes tarafından sevilseydim arkadaşlar ben doğru bir insan olmazdım. Beni herkes sevmeyecek çünkü işin tadı orada. Ben eğer beni herkes severse kendimden şüphe ederim bir gün. Derim ki ben ne yapıyorum ya, onun karakteri oysa, onun karakteri oysa, e, bir, o beni seviyor, o da seviyor. Demek ki ikisine de uyum sağlıyorum. O zaman benim karakterim yok derim ben. Ben kendimi seviyorum arkadaşlar. Sizin gibi insanlar, bu çete aptal aptal, sizin hayatınız boyunca kendi hayatınız olmayacak. Sizin şekliniz yok. Haberiniz olsun. Beş para etmezsiniz. Ben üç kuruşluk insan değilim. Allah'ıma şükür. Üç kuruşa göre de benim gururum belirlenmiyor. Siz üç kuruşluk insanları çok iyi göreceksiniz ve ben bunu susarak göstereceğim size.